Geç Esma.
Durun, daha süre başlamadı.
Aa unuttuk. Üç, iki, bir, Esma'nın süresi başladı. Haydi hayırlı uğurlu olsun.
Ne kokuyor?
Tuvalet kokuyor, ne kokacak? Evet, şimdi az önce anlattığım planı yapalım. Şu kırmızı sepeti alabilir miyiz? Çöp poşeti alacağız içinden.
Kırmızı sepet.
Dışarıda hemen veriyorlar şimdi. Esma bunu buraya açıyorum. O kırık eşyaları buraya getirir koyarız.
Evet.
Cam görünmüyor, farkında mısın?
Esma Hanım'ın iddiasını ve temizliğini mutfakta görmek istiyorum. Esma Hanım temizliğine güveniyorsa üstesinden gelir diye düşünüyorum.
Tamam.
Kadir Bey niye uyalanıyorsunuz?
Kız poşeti açamadım, nalet gelsin. Sen başka poşet aç, ben bunu yere sereceğim. Bunu yere açıyorum, bulaşıkları üstüne koyalım Esma.
Hak eden kazansın.
Dün benim evyem iğrenç bir şekildeydi ve kokuyordu acayip derecede. Bugün kendisinin evyesi de o şekilde. Bakalım ellerini oraya sokabilecek mi? Sabırsızlıkla bekliyorum.
Esma Hanım, tezgaha neden bir şey sermeden basıyorsunuz?
Esma topukların zukkum çıka Esma.
Ay tek kusurum o olsun.
Esma.
Alayım.
Evet, tek kusurun o.
Esma'nın e, panik yapacağını düşünüyorum. El ayağının titreyeceğini ve o panikle bu işin altından kalkamayacağını düşünüyorum. Eros aşkıyla temizlik yapacağını söylüyor ama Eros'un gözlerinin kör olduğunu bilmiyor.
Sıcak su akmıyor.
Kettle alalım, kombi çalışmıyor.
Kese alabilir miyim? Ama kombiyi açalım. Kapalıdır belki.
Açık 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 ama çalışmıyor.
Ama bunun, bu soğuk suyla olmaz, bu kir arınmaz.
Ne yapalım? Yapmayalım mı o zaman? Bırakalım mı yarışmayı?
Tamam, kettle alabilir miyim?
Aç bakayım, dur.
Hadi Allah'ım.
Bekle.
Eskiden sıcak su mu vardı? Biz her şeyi derede yıkardık.
Acaba demde. Dur şimdi gelecek, o su gelecek, dur. O su buraya gelecek Esma. En kötü kettle'lar var. Sık sık sık, sen boş durma, sık. Ha geldi geldi geldi, alkış alkış.
Hadi beraber alkışlayalım.
Esma sıcak su geldi, hadi hayırlı uğurlu olsun.
Ben bir e, şey alabilir miyim? Boyum yetişmiyor.
Merdiven.
Az önce çıktınız ya tezgaha, yine çıksanıza.
O hata bir kere olur.
Kadir, biz ne yapıyoruz şu an?
Şu anda yağlıyoruz mutfağı.
Ne yağlaması? Yağlı zaten mutfak.
Ama şey yağ sökücülüyoruz. Esma çık yukarıya, bir an önce Esma yukarıya çık.
Mutfak dolapları yağlı ama aşırı bir çıkmayacak bir yağ yok. İçini dışını, çekmeceleri, her yeri bekliyorum. Hiçbir detayı atlamasını istemiyorum.
Mutfak dolaplarında da çok fazla yağ vardı. Örümcek ağları vardı içerisinde onların da. Onları da güzelce temizlemesini bekliyorum.
Kadir, İnsan bu dış sesin yanında bildiğini de unutuyor.
Efendim. Ha, o öyle.
Esma nasıl o yüzü? Eli de sulu sulu vurdu ki elimize yüzümüze.
Leş gibi leş.
Çıktı mı?
Çıktı tabii, ben yapıyorum. Çıkmaz mı?
Ha, Esma sanki çok köpükledin kız, onu şimdi nasıl durulayacaksın sen?
Hayır.
Ya sanki araba yıkıyor. Bu ne ya?
Maşallah. Onun adı Esma, lafına kulak asma. E sen suya da deterjan kattın Esma.
Neye?
Suya da deterjan kattın.
E şimdi kirini alıyorum. Sonra durulayacağım. Duru suyla mı yağını alayım? Bu kadar yağ nasıl çıkacak?
Şimdi sen önce hepsini sabunlayıp sonra mı durulayacaksın?
Evet.
Ama maşallah köpüklü köpüklü.
Allah'ım sanki kaynanasını yıkıyor köpüklü köpüklü.
Hangi gelin yıkar kaynanasını öyle?
Ben yıkadım. Bir ay önce.
<laughs> Allah canına.
Kaynanam çok titizdir.
Nereli kayınvaliden?
Adanalı.
Peki siz nerelisiniz?
Yozgatlıyım, çok tatlıyım.
Ah, ev alırsan üst kattan, kız alırsan Yozgat'tan demişler. Esma bu arada kuaför, erkek kuaförü ama.
Aa, benim saçlarımı kessenize.
Hangilerini? Esma nerede çalışıyorsun sen kuaför olarak?
Eti nerede?
Uuu, tam yerinde. Bir kesim yüz yirmi lira.
üç yüz var.
Kız daha üstüne az daha koyar da saç ektiririm ben. Sanki Barış Manço üç yüz lirayı niye kesiyorsunuz siz?
Tek tek kesiyorlar herhalde.
Etine, <laughs> iple alsam üç yüz lira tutmaz o saç. Etilerde oturuyorum diye de yani bu kadar da sömürülmez ki. Bu etilerde oturanların vay haline. Orada yumurtanın kolisi bile yüz yirmi lira falandır.
Kadir yardım etmiyor musun sen bana bugün?
Edeceğim edeceğim de şu anda sen orada olduğu için hareket edemiyorum.
Ha.
Küçücük mutfakta neyine yardım etsin çocuk?
Dış sesin sesi bugün çok çıkıyor.
Onun ne zaman çıkmıyor ki?
Bugün her gün memleket değiştiriyordum. Bugün nerelisin? Yozgatlı. Ha?
Yok bugün olmaz o, şimdi sana inat etti.
Ben bugün Yozgatlı filan değilim. Adanalıyım.
Adanalı yakın.
Adanalı yık, Allah'ın adamı yık. Bir şey diyeceğim.
Ne diyeceğim?
Ben de buna mı girsem?
Gir tabii. Kadın burada canını dişine takmış çalışıyor.
Buzdolabı çok kirliydi. Mutfakta en kirli yer orasıydı zaten. Onu da Kadir Bey'e yaptırmasını beklemiyorum. Kendisini temizlemesini bekliyorum.
Esma ben de burada buzdolabına gireyim bacı.
Bir zahmet.
Ben de burada takacağım dişimi tırnağımı, buna gireceğim işte. Mutfak küçük, hareket edemiyor. Zaten bir tane kameramanımız var. Allah versin. Enine boyuna üç adam.
Esma Hanım, hırslı temizlik yapıyorsunuz. Orasını anladık. Ayrıca dediğim dedik biri gibi duruyorsunuz. Peki ama siz nasıl böyle biri oldunuz?
Erken yaşta çalışmanın
Kaç yaşında çalışmaya başladınız?
on iki on üç yaşında çalışmaya başladım. Liseyi okudum ama çıkışta giderdim hep kuaföre. Çok şükür babamın durumu iyidir. Biraz var yemez. Ben kuaförlüğü çok seviyordum. Lisedeki arkadaşlarımın teneffüste Kaşlarını alırdım.
on iki yaşına çalışmak sevilir mi kız? Ben yirmi yaşıma kadar...
Ben zevk için çalışıyordum.
Vallahi ben on iki yaşında okula zor gidiyordum. Kaldı ki bir de işe çalışmaya gideceğim.
Vallahi gidiyordum.
Ben yirmi yaşındaydım. Kendimi ittire ittire işe götürüyordum.
Etiler'deydim. Otobüsçünün yanında duruyordum. O zamanlar bilet vardı.
Ha evet.
Otobüsçünün yanında duruyordum yolu kaybetmeyeyim diye.
Kız on iki yaşında çocuk, sen bileti nasıl hesaplıyordun?
O kadar akıllı bir kızım işte.
Maşallah.
Mutfakta dolaplar su içindeydi. Ee, oldukça köpüklü bir e, girişim içerisine girmişti. Durulamakta çok sıkıntı çekti ve lake dolap tellenmez. Parlaklığı gitmişti, üzerine izler vardı. O dikkatimi çekti.
Bunları daha önce boşaltsaydınız ya Esma Hanım.
Ama burayı görmedim ya.
İyi peki madem, hadi ben size yardım edeyim. Verin siz onları bana.
Bir işe yaradı ses al.
Ama bakın böyle söylemeyin işte.
Tamam tamam.
Kalbimi kırıyorsunuz ama.
Tamam kanka, kırmayacağım kalbini.
Kadirciğim al, sana zahmet sen bunları tutuver.
Bana güvenip de almadın onları eline.
Kadir böyle mi olduk şimdi?
Aa! Bu elektrikçiyi çıkarın işten ya. Gördün mü nazarı?
Nazar.
Diyor kapatan da leğenimin içine düştü. Ver şunları hadi ver.
Sen niye bana artistlik yapıyorsun be?
Sen niye güvenip de alıyorsun?
Rica ettik, şunu bir yere koy dedik be.
Ha rica etseydin alırdım, ver.
Dedim zaten, rica ettim. Vallahi şimdi atarım bunu aşağıya ha.
At bana ne, eşeği temizleyecek.
Hayatta temizlemem orayı.
Sus, hala yaş pasta alma işin içimde zaten.
Taktın sen de yaş pastaya. Karanlıkta temizlik yapasın inşallah.
Işığım yapılana kadar yağ sökücü sıkacağım.
Mutfakta hatalı yaptığı şey başladığı yerden bölümü bitirmeden başka yere gitti. Nereyi sildiğini bilmeden yapıyordu. Mutfakta Esma düzensiz bir iş yaptı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.